Bugün elimizdeki teknik beyaz kitabı temel alarak AIGENCY V3'ü inceliyoruz. Bu, Türkiye'de geliştirilen 120 milyar parametreli, tamamen yerli ve bağımsız bir yapay zeka mimarisi olarak lanse ediliyor. Kaynağımız da AIGENCY V3'ün kendi teknik dokümanı.
Evet, amacımız bu model neden sıfırdan geliştirildi, yani V2'den ne gibi dersler çıkarıldı, teknik olarak öne çıkan neler var ve hani global rakipler karşısında nerede duruyor, biraz bunları anlamanıza yardımcı olmak.
Gerçekten de merak uyandırıcı bir soru. LLAMA 3 gibi devlere dayanmadan tamamen özgün ve bağımsız bir mimari nasıl kuruldu? Hadi bakalım Beyaz Kitap ne diyor? İlk olarak anladığım kadarıyla V2 ile ilgili bir takım sıkıntılar varmış.
210 milyar parametre çok büyük duruyor ama.
Evet ama bunun önemli bir kısmı, yani kaynağa göre 70 milyarlık bölümü dışarıdan LLAMA 3'ten geliyormuş.
Bu ne gibi sorunlar yaratmış peki? Şöyle, Beyaz Kitap'ta birkaç kritik noktadan bahsediliyor. Mesela %1.8 gibi bir parametre çakışması varmış. Bu uzun sohbetlerde %4.3'e varan anlamsal sapmalara yol açabiliyor. Daha da önemlisi dış koda bağımlılık hem güvenlik hem de lisanslama açısından riskler taşıyor. İşte bu durum tam bağımsız bir V3 ihtiyacını doğurmuş aslında.
Peki bu tam bağımsızlık tam olarak ne demek? Yani sadece başka kod kullanmamak mı?
Yok, daha geniş bir çerçevesi var. Beyaz Kitaba göre dört temel kriter sayılıyor. Birincisi, içinde üçüncü parti kod ya da parametre olmayacak. İkincisi, eğitim verisi ve süreçleri Türkiye'de denetlenebilir olacak. Üçüncüsü, mimari şeffaf bir şekilde belgelenecek ve dördüncüsü, Türkçe dil yapısına özel bir motor içerecek. Yani kontrol tamamen içeride olsun istenmiş.
Anladım. V3 120 milyar parametre ile geliyor, V2'den az ama LLAMA 3'ten arındırılmış. Peki parametre sayısı düşerken performans nasıl korunmuş, hatta iyileştirilmiş? Burası önemli.
Kesinlikle. İşin mühendislik kısmı burada devreye giriyor. Beyaz Kitap'ta bir dizi özgün teknikten bahsediliyor. İşte Adaptif LoRA Plus, seçici katman birleştirme, yerelleştirilmiş uzmanlar karışımı, LOI dedikleri.
Teknik terimler biraz fazla oldu sanki.
Haklısın, şöyle özetleyeyim. Modeli daha verimli hale getirmek için, mesela 4 bit kuantizasyon gibi yöntemlerle bilgiyi daha sıkıştırarak temsil etmişler. Sadece ihtiyaç duyulan model katmanlarını akıllıca birleştirmişler, uzmanlaşmış alt modeller kullanmışlar. Yani sonuçta parametre sayısı %14.9 azalmasına rağmen bellek kullanımı çok ciddi düşmüş, %62.4 daha az ve çıkarım hızı yani yanıt verme hızı da %42 artmış.
Özellikle bir rakam dikkatimi çekti. 278 bin tokenlık bağlam penceresi. Bu devasa bir rakam. Piyasadaki çoğu modelden çok daha geniş, değil mi?
Evet, kesinlikle çok iddialı. Hani Claude 3 için 128K konuşuluyordu. Bu onun iki katından fazla. Beyaz Kitap bunu Contextual Core Wrapping ve hiyerarşik bellek mimarisi gibi yeni yaklaşımlarla başardıklarını söylüyor. Bu ne demek? Model çok daha uzun metinleri, konuşmaları anlayıp tutarlı cevaplar verebiliyor demek.
Peki tamam. Kağıt üzerindeki bu iyileştirmeler testlerde nasıl sonuç vermiş? Rakipleriyle kıyaslaması nasıl duruyor? Beyaz kitapta var mı karşılaştırma?
Var, evet. Standart benchmark testlerinin sonuçları paylaşılmış. Mesela MMLU, yani genel bilgi testinde ChatGPT 4o'nun hemen arkasında görünüyor. %88.80'e karşı %90.1. Kodlama yeteneğini ölçen HumanEval'da ise Claude 3 Opus ve ChatGPT 4o ile başa baş %91.3.
Yani rekabetçi diyebilir miyiz?
Diyor bu rakamlar. Tabii bir de şu geniş bağlam penceresi ve özellikle yerel kurulumlarda daha düşük işletim maliyeti TCO gibi avantajları da vurguluyorlar.
Performans kadar önemli bir diğer konu da veri. Eğitim verisi nasıl? Tamamen yerli mi, güvenliği nasıl sağlanmış?
Veri egemenliği burada anahtar kelime gibi duruyor. Kaynaklara göre eğitim setinin %72'si Türkçe içerik. İşte kitaplar, makaleler, resmi gazete, web forumları falan, bayağı geniş bir yelpaze. KVKK uyumuna özellikle dikkat edildiği belirtiliyor. Bir de şey var, modeldeki olası ön yargıları azaltmak için çok aşamalı bir süreç işletilmiş. ToxRec Score gibi ölçümler, karşı olgusal veri artırımı gibi teknikler kullanılmış.
Güvenlik tarafında ek önlemler var mı?
Evet, bellek şifrelemesi, AES, ChaCha20 gibi, modelin bütünlüğünü korumak için dijital imzalama ve tabii ki API güvenliği gibi katmanlardan bahsediliyor.
Bir de Beyaz Kitap'ta Tural, Umay, Altay gibi isimler geçiyor. Bunlar nedir? Farklı modeller mi?
Hayır, onlar aslında AIGC V3 çekirdeği üzerine eklenen alana özel modüller. Şöyle düşünün, ana model 120 milyar parametrelik temel zekayı sağlıyor. Tural modülü ise sadece 2-3 milyar ek parametreyle LoRA denilen verimli bir teknikle hukuk alanında uzmanlaşıyor. Umay psikoloji, Altay sağlık için. Bu sayede çekirdeği değiştirmeden modele esneklik katılmış oluyor.
Anladım. Yani çekirdek sabit kalırken uzmanlıklar eklenebiliyor.
Aynen öyle.
O zaman özetlersek, AIGENCY V3 sadece bir V2 güncellemesi değil gibi duruyor. Daha çok dışa bağımlılığı bitirip kendi yapay zeka mimarisine sahip olma yönünde stratejik bir adım olarak sunuluyor. Teknik optimizasyonları, geniş bağlam yeteneği ve yerli veriye odaklanması dikkat çekici.
Kesinlikle. Beyaz Kitabın çizdiği tablo bu yönde.
Yani performans olarak küresel devlerle yarışırken aynı zamanda veri egemenliği, şeffaflık ve potansiyel maliyet avantajı gibi konularda da iddialı bir duruş sergileme niyetindeler.
Bu inceleme ışığında tamamen yerli kaynaklarla geliştirildiği söylenen böyle bir yapay zeka teknolojisinin potansiyeli hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Dinleyicilerimiz de bunu düşünebilir.
Belki de akıllara şu soru geliyor. Bu tür ulusal yapay zeka girişimleri, hani global teknoloji devlerinin domine ettiği bu alanda kendilerine nasıl kalıcı bir yer edinecekler? Yani teknolojik bağımsızlık hedefiyle dünyanın en iyileriyle performans yarışında kalma hedefi, bu ikisi arasındaki o hassas dengeyi sürdürmek ne kadar mümkün olacak? İşte bu üzerine epey kafa yorulması gereken bir konu bence.